Dayı telefonla resim var.
Ama sana gelsin.
Yaptınız mı?
Yaptık abi.
Ne var?
Aynen. Yok yok şu an bir şey yok da şimdi memur arkadaşlara şey yapamaz. Binaya binaya aynen.
Sen mi geleceksin?
Yok e, yönetici gelsin, bu mu gelsin?
Tam bir, bir kişi gelsin muhatap. Bu olayı gören bir kişi gelsin.
O zaman Ahmet abi gelsin. O zaman Ahmet abi, Ahmet abi, sen gel. Çünkü sen gördün.
Bir kişi daha gelsin.
Gelirse ben de geleyim, sıkıntı yok.
Sen yürü.
Ve arabayla gelelim. Arabayla gelelim abi biz ya.
Arabanız var mı? Arabanız yoksa ekip arabasıyla şey yapalım.
Simileye gerek var mı acaba ya? Ben iş makinesiyle geliyorum, baktım bu ağacın dibinde gündüz gölgede oturuyor. Ben çarşıya dolaşıp geldim, hastaneye falan gittim. Geldim, evime çıkacağım, bir baktım bizim merdivende. Ne yapıyorsun sen burada diyorum. Ahmet Yılmaz diye bir arkadaşım var, ona bakıyorum diyor. Onu arıyorum. Dedim ben bu binada Ahmet Yılmaz diye kimse yok. Bu gitti. Evime çıktım. Yemek falan yedim. Biraz yatıp oturdum. Bizim çocuklar, ben çocuklara dedim ki bak bu, ben şu, bundan şüpheleniyorum, bu hırsız herhalde dedim ben. Benim kız paten oynuyor burada. Kız içeri giriyor. Kapıyı örtüyor. Ama bu şifreyi nasıl biliyor? Şifreye basmış, içeri girmiş. Çocuklar dedi ki o hırsız yine evin civarında dedi. Hemen evin kenarını bir kolaçanı yaptım. Depolara bakıyorum, yok. Bir baktım deponun köşesine saklanmış. İç odaya bir yere.
Almış olduğu bir şey var mı ki? Herhangi bir daireye girdi mi?
Bilmiyorum şu anda. Bilmiyorum. Şu anda daireye girdi mi girmedi mi bilmiyorum ama depoda saklanırken buldum. Bir şekilde yukarıya çıkmaya çalışıyor.
Hı.
Belki de çıktı, bilmiyorum.
Ne sö söylediğinizde ifadesi ne oldu?
Ahmet Yılmaz diye bir arkadaşımı arıyorum diyor. Ahmet Yılmaz arkadaşı sanayide bir yerde çalışıyormuş. Ahmet Yılmaz bu civarda bir yerde oturuyormuş. Dedim ben Ahmet Yılmaz gelsin, bu civarda oturuyor mu oturmuyor mu kim? Ahmet Yılmaz'dan bahsediyor. Umut diye bir arkadaşından bahsediyor. Şimdi emniyete gittiğimiz zaman Umut kim, Ahmet kim bakacağız.